Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Allah'a hamd, onun yolumuza rehber olması için gönderdiği peygambere salat ve selam, o peygamberin mübarek ellerinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimizin hepsine selam, misafiri olduğumuz, inşallah sesimizi işittirdiğimiz Ebu Eyyub el-Ensari'ye selam ve siz onun misafirlerine de selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size bir selam daha var. O selamı da iletmem lazım. Kardeşlerimiz dediler ki Mısır bizim yüreğimizin bir parçası ve onlar Mısır'da şu anda Rabiatul Adeviye meydanında iftar ediyorlar. Her bir davet ettiğimiz kardeşimizin adına bir iftar verelim Rabiatul Adeviye meydanındaki kardeşlerimize. Onlar da bizim iftarımıza, biz de onların iftarına böylelikle ortak olalım. Her birinizin adına bugün orada bir iftar edildi ve Mısır'dan size kucak dolusu selam var. Oradaki kardeşlerimiz selam ediyorlar, dualarınızı bekliyorlar. Sizden çok daha farklı beklentileri ve umutları var. Onları da ben bir aracı olarak sizlere iletmiş olayım. Allah yar ve yardımcıları olsun. Evet, Mısır'ın firavunu çoktur ama Musa'sı da vardır elhamdülillah. Firavun'un çocuklarıyla Musa'nın çocukları arasında bir savaş var zaten orada ve biz de bu savaşın şimdi hangi tarafında yer alacağız meselesindeyiz. Allah bizim tarafımızı da Musa'nın çocuklarının tarafı eylesin inşallah. İlk günden itibaren aziz kardeşlerim, çok fazla sohbet için beni çağırdılar buraya ama ben sohbet muhabbet edecek bir durumum yok. Sadece dertleşiyorum, birkaç şey söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım. İlk günden bugüne kadar Firavun ile Musa'nın kavgası devam ediyor. Musa'nın elinde kamçı var. Firavun'un elinde affedersiniz kamçı var. Musa'nın elinde asa var.
Musa'nın asası ilk günden bugüne kadar hep galip geldi. Siz buna inanın ve bunda hiçbir zaman tereddütünüz de olmasın. Onların kamçıları sesi gür çıkabilir. Onların kamçıları yıkabilir, yakabilir. Tahrir meydanını dolduran 100.000 insanın sesi başkalarına daha fazla gelebilir. Ama biz şuna inanıyoruz ki asa her zaman için kerametlerle Allah tarafından donatılmıştır. 3 milyon insan Rabiatül Adeviye'de bugün iftar etmiş. Oradaki kardeşler öyle söylüyor. Siz de televizyon izliyorsunuz. Yıkılan, yakılan, birilerinin hakkına gasp edilen bir şey duyup okudunuz mu? Kimselerin malına el sürüldü mü? Kimselerin gözü, yüzü bu manadan dolayı sıkıntıya düştü mü? Neden? Çünkü Musa'nın elindeki asa insanlara zulmetmek için değil. Bırakın insanları, hayvanlar dahi nasiplensin diye Musa'nın elinde asa var. Elindeki o asayla ne yapacaksın ey Musa? Ağaç yapraklarını döktüreceğim, hayvanlar ondan yesin diyen bir Musa'nın yolundayız elhamdülillah. Onun için bizim kitabımızda yakmak yıkmak yoktur. Ama bizim kitabımızda sağdan tokatı yiyince solu çevirmek de yoktur. Asa onun içindir. Asa zulümleri bertaraf etmek içindir. Eğer o asa Hazreti Musa'nın elindeki gibi korunursa inşallah o bir gün Firavun'un oyunlarını yutan yılan olacak. Bir gün yol bitti, deniz çıktı karşına, o denizi ikiye ayıracak Allah'ın mucizesi olacak. Bizim her daim duamız o olsun ve biz şu anda attığımız adımlarla hangisinin yolunda olduğumuzu gözden geçirme adına bir teyakkuz halinde olalım. Ümit var olun, kazanacak olan Musa'nın çocukları olacak. Allah bundan geri koymasın. Aziz kardeşlerim, Ramazan'ın halen başındayız. Ben kendi nefsime bir şey söyleyeceğim. Ama siz bundan kendi nefsinize bir şey alırsınız, almazsınız, o sizin bileceğiniz iş. Ama emin olun şu an biraz sonra size söyleyeceğim şeyi Allah da şahit, özellikle kendime söylüyorum. Siz de nasiplenme adına duyurmuş oluyorum size, siz bilirsiniz. Bizim hayatımızın Rehberleri elhamdülillah çoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan beridir. O halkanın sakinleri olan binlerce alim, müfessir, muhaddis, örnek, önder olacak isimler biliriz. Bu manada rehbersiz Allah hiçbir zaman bu toplumu bırakmadı. Hicri 1,5 asırda yaşayan, sizin de adlarını bildiğiniz çok büyük isimler var. İmam Ebu Hanife o isimlerden bir tanesidir. İbrahim Ethem o isimlerden bir tanesidir. Şakiki Belhi o isimlerden bir tanesidir. Şu anda Musa'nın çocuklarının seslerini dünyaya duyurdukları Rabiatul Adeviye, o büyük İslam kadını da onlardan bir tanesidir. Ben onlardan bir tanesinden Ramazan ne demektir sözüne karşılık verilmiş bir cevap aktaracağım size. Ey falan, açığı kapa, kapalıyı aç. Anladınız mı? Bilmiyorum anladınız mı? Ama soruyu soran anlamamış. Açığı kapa, kapalıyı aç. Ey İbrahim demiş, biraz daha açık konuş. İnan anlamadım. Ne demek açığı kapa, kapalıyı aç? Sen de ne kapalıysa onu gözden geçir, onu aç. Ne açıksa onu kapa. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Adam çok ısrar edince İbrahim Ethem demiş ki, ağzını kapa da cebin çalışsın. Ağız çok çalışırsa ne el çalışıyor ne başka bir şey çalışıyor. Biz Ramazan dediğimiz zaman hep şunu anlıyoruz. Ne kadar çok program, ne kadar çok vitrin, ne kadar çok gürültü, o kadar çok iş. Aslında öyle bir şey yok. Resulullah'sa eğer bizim modelimiz ki o olmalı. Ayşe anamız Efendimizin Ramazan'ını bize söylüyor. Ramazan başladığı zaman Allah Resulü bambaşka bir insan olurdu. Son 10 günde ne o bizi tanırdı ne de biz onu tanırdık. Böyle bir Ramazan. Gelin fırsat daha eldeyken, 11 ayın sultanının daha ilk kademesinde, ilk 10 günün içerisindeyken bir muhasebe yapalım. Ne var hayatımızda kapalı olan, ne var hayatımızda açık olan? Dilimiz açık, ağzımız açık, hem de iyi açık. Hepimiz birbirimizi tanırız. Sizi tenzih ederim falan da demeyeceğim. Ben de sizin aynanızım, siz de benim aynamsınız. Birbirimizin birbirimizden farkı yok. Gelin şu günlerde neyse açık olan kapatalım, kapalı da ne varsa açalım.
Açalım ki Ramazan bizden memnun olsun ve bizi adam etsin inşallah. Allah bizleri o güzel insanların yolundan ayırmasın. Başta Mısır olmak üzere Suriye'de, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, Çeçenistan'da, Arıkan'da, yürek coğrafyamızın her bir yerinde bu manada bütün ümmetin fertlerine Allah yardım eylesin. Cenab-ı Hak şu toprakların insanına kısmi bir nefes aldırttı şu günlerde. Bu nefesi bile bu millete çok görmeye çalışan ve bu nefesi de kesmeye çalışan kara yüzlü insanlara fırsat vermesin. Hesaplarını, kitaplarını onların başlarına geçirsin. Bizim ayaklarımızı sabit tutsun. İrademizin hakkını verdirme adına bize adımlar attırsın inşallah. Ramazan bizden razı olarak gitsin ki hayatımız inşallah Ramazan olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.